Enes yeni sistem nasıl?
Aynen şu.
Gel dene bakalım. Elinde kazma var mı?
Var.
Bak şöyle yapacaksın.
Oha, ben fırın yapmamışım lan, şu an fark ettim.
Dene bakalım. İyi mi?
Oh shit.
Çok iyi değil mi?
Ya abi olamaz.
Arka tarafa da kendime yapacağım. Kullanacağım.
Olamaz. Benim çiftliğimin kısmına bakın bir çiftlik. Benim çiftliğin oraya.
Oh shit baby. Bu güzel. Aa! Lan lan orada örümcek var.
Nerede? Benim orada mı?
Öldürürüz ya. Dur bir dakika
Dur kılıç yapacağım ben kendim. Sana da yapayım mı kılıç?
ben yapıyorum.
Enderman sesi mi duydum ben yoksa?
Gelin lan. Gel lan.
Enes yeni sistem çok iyi olmuş değil mi?
Oldu.
Değil mi?
Creeper var iki tane, gitme sakın.
Oğlum koşamıyorum. Bir tane var da.
Oğlum benim oradan Enderman sesi geliyor lan.
Siktir.
Mahmut yapacağın işin içineydi.
Ya pek bir şey gitmedi zaten. Ah.
Peki bir şey alabildin mi?
Al.
Ananı patladı.
Aldım. Barut aldım.
Her şey gitti, her şey gitti, her şey gitti, her şey gitti, her şey gitti.
Oo Enes aşağıda skeleton falan var. Gel dalalım, gel gel.
Tamam geliyorum, bekle.
Gel beraber.
Güzel. Lan lan! Soluna bak, soluna.
Siktir. Oğlum öleceğim öleceğim.
<laughs>
Öleceğim.
Siz mi ben mi? Siz mi ben mi?
Oğlum ışıklandırma yapalım, ışıklandırma. Siktir et aşağıyı.
Oralarda sen oralarda takıl, ben yapıyorum.
Işıklandırma yapalım. Nerelerde takıl?
Onlar doğmasın yani.
İleride creeper var. Oğlum yemeksiz çok kötü ya. Niye büyümüyor şu karpuzlar?
Sandıkta her şey. Sandıkta her şeyi kurtarmışım galiba.
Enes kemik tozu var mı, kemik tozu?
Var, kemik var.
Kemik tozu yap. Şurada toprakları alalım.
Torpa. Anam bak.
Bak gel.
Tam yanıma bakın, Enderman var. Tam yanımda.
Tamam tamam. Dur bekle Enes, şu an değil.
Abi ışık çok kötü bir durumdayım şu anda ama.
Torç Mahmut meşale burada bak. Meşaleni al, meşaleni al.
Arkamdan anarıyor, o yönden anarıyor.
Enes ortaya bir yere kemik tozunu koy. Oo! Oh shit! Oh shit!
<laughs>
Tavuk tavuk tavuk! Tavuk!
Tavuk mu? Nasıl tavuk lan?
Tavuk!
Ben bir çıkıyorum geleceğim.
Tavuk ne demek tavuk? Tavuk mu oldu? Şşş, tavuk mu doğdu lan?
Ömer beni yanına al Ömer.
Nasıl yani senin yanına alayım?
Yanına al. Öldüm.
Dur bekle, öyle öyle doğacaksın. Öyle öyle benim bölgede doğacaksın.
Olmuyor. Hep aynı yerde doğuyor.
Doğacaksın. Şimdilik beklemen lazım.
Şu anda aynı yerden doğdu.
Olacak. Yani olması lazım en azından.
Ömer, ben başlangıçta burada doğdum. Enes burada doğmamıştı. Enes senin yanında doğmuştu.
TP Avocado Ömer. Şimdi tam yeniden doğaya bastığın an söyle.
Tamam, bekle. Bastım.
Kurcalama burayı.
Beni şuraya at.
Nereye? Karşıya.
Oo! Atma atma.
<laughs> Atayım mı?
Gündüz yapsana lan bunu.
Oğlum sizin bölgeye ne oldu?
Oğlum Enes manyağı.
Siz bayağı bir batırmışsınız.
Hayır bak, tek sıkıntı ne biliyor musun?
Ne?
Tek sıkıntı Enes'in meşale yapmaması.
İnat.
Gitti her yeri mahvetti adam ya.
Benim şu şey arka bölgeye bak. Sana sıkıyorlar <laughs> Mahmut. Harbiden sana baksana şuradan sıkıyorlar.
Kim sıkıyor? Aa, oraya da mı yaptın?
Aa.
Bakayım neleriniz var.
Sandığı patlattı, patlattı sandığı patlattı Creeper.
Nerede san? Patates nerede?
Patates ektim o zombilerin olduğu kısımda.
Ya şey, gündüz yapabilir misin?
Ya öyle yapayım mı?
Bilmiyorum.
Yapmasan burada beklesen. En iyisi ben gündüz yapayım en iyisi ya.
Sen ne yapacaksın?
Bu böyle olmayacak. Time set 0. Hepsi yanda, güzel.
Beni de oraya at.
Dur seni oraya atacağım da.
Oo, Ömer bizim oradaki creeper'ları öldürsen.
Hayır olmaz. Seni atıyorum ben oraya. Sizin bölgeye.
Hayır ama creeper'lar var.
Hayır, benim olduğum yeri görüyor musun? Bu üste atıyorum.
Creeper yine atmasın.
Abi o artık senin düşüncen. Yapabileceğim bir şey yok. Yani gündüz yaparım ama creeper'ları öldüremem.
Oğlum adamlar işini biliyor ya. Şu Creeper'a ne yapacağım ki bilmiyorum.
Creeper'lar çok kötü ya. Çok sakat. O ne lan? Of! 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 Abi sizin bölge çok kötü ya. Siz ne yaptınız? Sıç.
Yap beni yap. Işınla beni yanına.
Mahmut! Ananı! Bir küp can var, öleceğim. Doğdum, benim bölgede doğdum.
Enes şey nerede? Enes nerede ya?
Gelir herhalde birazdan.
Ömer beni oraya yine atacaksın. Ne E'si?
Tamam, şu arkadaki sıkıntısız bölgeye atıyorum seni.
Tamam.
Tam buradaki iplikleri miplikleri almadan atıyorum. Haydi. Bak ipliklerini falan topla. Yatak yapın ki kendi bölgenizde doğun.
Ya oğlum ne hale geldi hala iplik falan diyorsun ya.
O sizin mallığınız. Yani orada... Gelme lan, gelme.
Ya öldüm yine öldüm ya.
Yine mi öldün?
Evet.
Mahmut başlatma kaynanana. <laughs>
Bir daha atacaksın mecbur.
Creeper'ları temizleyeceğim orada illa, onu mu diyorsun?
Bir daha at beni oraya.
Dur benim bölgeyi temizliyorum bir. Halledeceğim senin bölgeyi. Tamamdır. Benim bölgeyi biraz temizledim. Kendi bölgemi ışıklandırayım bir. Sen bizim bölgede doğdun mu?
Evet.
Tamam, orada az bir takıl. Oradaki creeper'ları öldürüp göndereceğim seni oraya.
Ben
Olmuyor yoksa, değil mi?
burada creeper var, ben gidemem.
Aa, sakın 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 sakın.
Lan!
Vallahi küfrederim. <laughs> Onları ben...
Nerede Batdes?
Battesler. Bak soldakiler Battes.
Tamam hadi beni oraya.
Alis mulis Battes.
Abi çok iyi gidiyorduk ya ama meşale yoktu ya. Kaç kez dedim, adam dedi tamam meşaleyi bana bırak dedi.
Tamam dur. Game modu 1. Nereye atayım seni? Tam şu creeper'ın oraya. Ya da tam şu toprağınızın oraya atıyorum.
Ben de game mode açık mı?
Hayır. Sende o OP'lik yok.
Nasıl yiyeceğim ben creeper'ı?
Onu da sen düşüneceksin. Oğlum harbi siz bayağı bir sıçmışsınız. İyi sıçmalar size. Taşım yok lan. Harbi taşım yok.
Abi bu ne ya?
Ne oldu? O bölgeyi ışıklandırmamakla mahvettiniz. Bölgenizi.
Şu creeper var ya.
O creeper'lar gündüz yanmıyor ya, çok uyuz ediyor beni ya. Yanmıyor, etmiyor. Her altı yapıyor ya.
Yine gördü ipne ya. Bir daha bekleyeceğiz gitmesine.
Çare yok. Enes'e küfredersin artık. Enes'in suçu.
Zaten hata onun.
Olaylar olaylar, ne olay yaşadınız be. Sizin o bölgenin altında var ya. İskelet creeper'ı var. O alt bölgenizde.
Görüyorum. Bir tane iskelet ve bir creeper var. Bir de deniz anası yüzmeye çalışıyordu. Ne lan o?
Ha işte onu diyorum.
Mürekkep balığı.
Anana bizim burada creeper varmış. Kapıyı açtım gidiyordum az daha. Hah, kemik varmış bende, oh.
Ya yine geliyor ipne ya.
Gelme. <laughs> Anasını satayım.
Ay!
Ne oldu? <laughs> Ah. Ah.
Ne oldu?
Ay.
Senin yüzünden sizin bölge çöp oldu, çöp çöp.
Harbi mi?
Sizin bölgede doğmayan yaratık kalmadı.
Enes.
Sizin bölge şu anda çöp.
Senin yüzünden bak meşalelendirecektin orayı.
Dur geliyorum.
Hani meşalelendirecektin orayı?
Oğlum meşaleyi sana...
Hani meşale yapıyordun?
Ulan sizi oraya ışınlıya ışınlıya gına geldi bana.
Neredesin Enes?
Geliyorum bekle, meşaleyi attım sana oğlum, sen almadın. Toprakların yanındaydı.
<laughs> Sizi buraya ışınlıya ışınlıya gına geldi, hadi. Atayım şu creeper'ı da kurtulun be.
Nerede doğdun lan?
Ha şöyle ya.
Burası neresi lan?
Ömerlerin malikane. Bir şey çalma sakın.
Ah, yüksekten attım, pardon. Dur şimdi.
Aşağıda bir şey var değil mi?
İki tane iskeletör var.
Tamam öldürürüz. Sıkıntı değil o. Enes üzerinde taş var mı? Yok.
Sence?
Tamam. <laughs> Yine soruya soruyla karşılık verdin.
Güzel.
Şu.
Dur ben buraya bir kapı yapayım ya.
Enes, senin tek görevin bak şu ağaçları kes, kömür yap, meşale yap. Işıklandır.
Meşale oradaydı oğlum, 24 tane, ne yaptın onu ya?
Bende hiç şey yok. Öndeyken ne hale geldik ya.
Kömürleri ne yaptın?
Çok güzel şeyler yapacaktım.
Kömürler ne oldu?
Bende hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Öldüm geberdim.
Kömürler sandıktaydı, sandıkta.
Kaç defa adam kaç defa geberdi var ya.
Hiçbir şey yapmadım ben sandıktan. Hiçbir şey almadım.
Oğlum çok geberdi lan adam. Tam iyi anlaştınız derken siz sorun çıktı.
Sen niye ortalığı karıştırıyorsun?
Abi. <laughs> Ortalığı karıştırıyorum.
Enes sesi gelmiyor mu ya?
Buradayım.
Abisi gelmiş.
Yok lan burada şu an.
Ha.
Abim piçi nasıl bir kelimedir?
Tamamdır. Ben çiftlik bölgemi ışıklandırdım. Güzel yaptım. Ah gidiyordum. Oğlum bir yatak yapsak da adam akıllı bir şeye geçirsek. Şu düzeni.
Bir dakika. Enes neredesin?
Ağaç kesiyor.
Işıklandırma yap tamam mı sen?
Tamam.
Enes görevini ışıklandırma. Oğlum bir saattir oynuyor muyuz? Bir saatten fazla olmuştur.
Tabii oğlum.
Saat 6'ya
Aslında bu saatte oynamak daha iyi Ömer. Ben kaçmıyorum ya.
Oğlum gece sen niye erken çıkıyorsun? Anlamıyorum ki ya. Bir anlam veremiyorum.
Sus lan.
Gelmişsin 17 yaşına.
Sana ne lan?
İyi tamam. Bir şey demedim.
Oğlum uyuyorlar uyuyorlar burada valla.
Yalan atmıyoruz burada yani.
Biz de demedik ki yalan atıyor. Niye çıkıyorsun diye sorduk.
Mahmut o topraklar ne için?
Bebe falan diyorsun ya.
Bebe misin dedim. Bebe demedim.
Enes gel aşağı şunlara dalalım önce. Sen elindekileri bırak. Olur mu?
Yok.
Enes.
Yok. Gece oluyor, hemen ışıklandırma yapalım, dur.
Bak. Al şunu, al şunu. Al şunu, aşağıdakileri öldürelim, sonra ışıklandırma yaparız. Koy koy, hemen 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 pişir onları, hemen pişir. Pişir onları.
Odun yok, dur oğlum, odun yok. Mahmut sen buralarda takıl, büyümesinler.
Gençler. Hey.
Söyle.
Upload'da bir yardım edersiniz bana artık.
O ne lan?
Oğlum 20 dakika video 2,5 GB oluyor. Ben bunları nasıl upload edeyim tek başıma?
Enes neredesin Enes?
Arkandayım.
Canavar o yok değil mi?
Oo, iyi gece olmuş. Hemen işlere başlayalım.
Kömür var mı?
Hemen işlere başlayalım, gece olmuş.
Enes gel aşağı inelim gel.
Hah, bir şey de olmuyor.
Enes.
İyi bari orada doğuyor.
He tamam.
Kılıç yapayım kendime, bekle.
Bende var, al al al. Al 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 al. Boş ver al. Al al al.
Al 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 al.
2 tane var bende, 2 tane. Enes uğraşma. İlla uğraşacaksın. Al şunu. Al şunu. Al onu. Al.
Oho, wow, patlama lan.
Gel. Gel aşağı iniyoruz gel.
Patladı ulan, yine patladı, yine patladı, yine patladı.
İneceğiz de aşağı. Dur önce şu creeper, 2 tane creeper var, onları mı öldürsek? Enes aşağı neyin olduğunu bilmiyoruz yani. Oradan aşağıya bakarız. Belki çok yaratık vardır.
Şuraya taş dizsene, creeper'lar gelmesin.
Taş mı dizeyim?
Ha, creeper'lar gelmesin.
Bende taş yok.
Boş ver o zaman.
Al işte patladı ya.
Sandıkta var da.
Ben indim aşağı, gel.
Kim var aşağıda?
İskeletör var. İki tane. Gel hemen
O ne oluyor lan sizden orada? Ha, ben buradan isterseniz size yardım edeyim.
Tamam.
Nerede ne olduğuna dair.
Hiçbir şey almadım.
Bak, sizin şu ileriki
TP bile almadım. Onları sen öldürdün.
bölgede bayağı bir şeyler doğmuş yani. Benden size söylemesi.
Yukarı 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 Enes yukarı.
Yukarı benim şu ileride bir şey doğmuyor. Aa, balkabağım büyümüş.
Oğlum az önce tavuk vardı ya.
Yuppi.
Ömer tavuk nasıldı biliyor musun?
Nasıldı?
Zombinin yavrusu tavuğu taşıyarak geliyordu.
Hadi ya.
Yavru tavuk vardı elinde.
Tavuğa binmiş lan.
Tavuk demek öyle oluşturuluyor.
Bence hayvan nasıl oluyor biliyor musun?
Zombiyle falan mı geliyor ney?
Yok, ileriye blok yapınca hayvan da spawnlanıyor olabilir bence.
Olabilir, hayvanları öyle yapıyor.
Enes kemik tozu yok değil mi?
Yok.
Kemik tozu var mı Enes?
Yok.
Yok diyor ya.
Tamam. Ben şuraya bir sistem daha kurayım.
Oh be, oh be. Ağaç. Sizin o hani arkadaki zombilerin falan doğduğu bölgeyi kapatmamanız yanlış bence. Oğlum ben Skyblock'tan bu kadar zevk aldığımı hatırlamıyorum. <laughs>